Merhaba, bugün Stable Diffusion'da LoRa'ların kullanımı, modellerin kullanımı ve nasıl güzel görseller alacağımızı öğreteceğim. Bu videoda biraz yavaş bir şekilde ilerleyebiliriz. Direkt hızlı bir şekilde anlatıp geçmeyeceğim çünkü birazcık sindirerek anlatmak istiyorum. Masa üstünde notlarım vardı. Notlarımı da köşeye açayım. Birkaç tane de sorunun çözümünden bahsedeceğim. Öncelikle Nvidia CPU'su olanların programda grafik kartını kullanamama sorunu var. Bunu fixlemek için Settings bölümüne geliyoruz. Text to Image'den Settings, Stable Diffusion'a geliyoruz. Stable Diffusion kategorisindeki Stable Diffusion'u buluyoruz. Ve aşağı doğru indiğimizde NV olarak seçiyoruz. Buradaki seçeneği seçtikten sonra Apply Settings deyip Reload UI diyoruz. Arayüzün yeniden başlatılmasını bekliyoruz. Bundan sonra LoRa'ları daha iyi yönetebilmek ve nasıl bir etki edeceğini ayarlamak için bu eklentiye ihtiyacımız var. Ben de bu eklenti kuruluymuş bu arada. Hemen siliyorum. Extension bölümünden. Eklentiyi sildim. Reload UI diyorum. Tamam, yeniden başlattı. Extension bölümüne gelip Available bölümünde burada bir link var. Load from diyoruz. Ve Ctrl F yapıp Kohya yazdıktan sonra Kohya SS Additional Network isimli eklenti install deyip kuruyoruz. Evet, eklentiyi kurduk. Eklentinin buraya gelebilmesi için aşağıda Reload UI diyorum tekrardan. Şimdi Sweet AI tanıtımını yapayım. Sweet AI'da Models bölümüne geldiğinizde bir hesap oluşturup giriş yapmanız gerekiyor. Burada modelleri ve LoRa'ları görebilirsiniz. Model ve LoRA nedir? Farkı nedir? Bunu anlatayım önce. Models bölümünde mesela anime tarzında bir çıktı almak istiyorsanız ona göre bir checkpoint indirmeniz lazım. Yani model indirmeniz lazım. Ya da gerçekçi yüz çıktısı alabilmek için ona göre bir model indirmeniz lazım. Mesela burada gördüğünüz Burada gördüğünüz çıktıda kıyafeti beğenmediniz. Kıyafetlerle ilgili bir LoRA indirip checkpoint üzerinde kıyafet LoRa'sı çalıştırıp daha farklı kıyafetler tanımlatabilirsiniz. Yani ufak tefek etkiler vermeye yarıyor. Mesela surata kan efekti örnek veriyorum. Sizin modelinizde çalışmayabilir. Ama bunu bir LoRA tarzında alabilirsiniz. LoRa'ları görmek için burada checkpoint ya da LoRA seçeneğini seçtikten sonra checkpoint ve LoRa'ları tek tek görebilirsiniz. Ve linke tıklayıp şuradan download diyerek indirebilirsiniz ya da create değil de göstermeye çalışıyorum. Download tuşunu kullanarak indirebilirsiniz. Ben video öncesinde indirdim. Yaklaşık 4 GB bir model olduğu için şu an indirmeyi beklemeyeceğim. Şurada indirdiğiniz klasörün içine girip Models bölümünden modelleri yani checkpointleri Stable Diffusion'a, LoRa'ları da LoRa'nın içerisine atıyoruz. İçerisine attım. Ve bu LoRa'ları da LoRa'nın içerisine atıyorum. Yaklaşık LoRa'lar 50 MB ile 1 GB arasında değişir. Çok böyle detaylı bir şey alıyorsanız 1 GB'a kadar çıkabilir. Checkpoint'lerde yaklaşık 2 GB, 3 GB'dan 6-7 GB'a kadar çıkabilir. Bu ikisini attım. Reload UI diyorum tekrardan. Ufak bir değişiklik yapabilir, bekletebilir. Acele etmeyin. Bakın. Gelmedi. Neden gelmedi? Tekrardan reload diyorum. Evet, neden gelmediğini anlayamadım. Bir programı kapatıp açacağım.
Evet, programı kapatıp açtığımda şu anda geldiğini görebiliyorum. Ama buradaki network'te modellerin yine yüklenmediğini görüyorum. Bunu çözebilmek için de Models kısmına attığımız LoRa'ların hepsini kopyalayıp Extension bölümündeki bu kurduğumuz eklentinin içerisindeki Models'in içerisine ve onun da içindeki LoRa'ya atıyoruz. Refresh model dediğimde gördüğünüz gibi ikisi de geldi. Ben ikisini de seçtim ve buradaki Enable tuşuna tıklamazsanız bu çalışmaz. Bunun ayarları var. Bir derseniz mesela Coriander'ın daha baskın olmasını sağladım ben. Ve LoRA kısmına gelip tıkladığınızda prompt'a bakın buraya ekledi ama bunun ayarları hani yönetmesi, prompt'ta yönetmesi falan daha zor olduğu için ben bunu şimdilik ikisini de kaldırıyorum. Ve onun yönetimini bu eklenti sayesinde buradan daha kolay bir şekilde yapacağız. Şimdi Chillout Mix'i de atmıştım. Buradan yenileyip Chillout'u seçiyorum. Ve arayüzden kontrol ediyorum. Buglanabilir. Sorun değil. Tamam. Açıldı. Ben burada bir prompt önerisi istedim. Ve burada ChatGPT'yi kullanabilirsiniz. Benim İngilizcem çok iyi olmadığı için ChatGPT kullanıyorum ve negatif promptu da eklentinin kendi sayfasından buldum. 918'e 918'lik sampling step'i 30 olan DPM SDE ve Karras olan bu şekilde bir ayar yaptım. Bu arada bu değerleri Chillout Mix'in sayfasından nasıl daha iyi sonuç alacağıma baktım. Mesela geldim buna. DPM SDE Karras kullanmış. Step 30. CFG Scale'de 7. Prompt'ta da bakıyorum. Mesela Best Quality için şöyle bir şey almış. Realistic Photorealistic'i buradan almış. Ben de alıyorum bunu.
Ve parantez içerisinde 8K Ultra Realistic yapıyorum. Tamam. Şu anda görünürde herhangi bir sorun var mı? Yok. Mesela bakın, bu kendisi elle eklemiş LoRa'ları. Ben böyle bir şey yapmayacağım. Direkt olduğu gibi ayarları tekrar kontrol ediyorum. Generate diyorum. Ve bu işlem biraz zaman alabilir. Çünkü bu sefer yüksek bir çıktı alıyorum. Ve burada GPU ve CPU'yu görüyoruz. Bakın, Python şu an çalışıyor. Bu işlem birazcık sürebilir. Bilgisayarınızın hızına göre. Ben videoyu durduruyorum. Evet, şimdi bu yüklenirken aklıma gelen bir şey anlatayım. Negatif promptta olmasını istemediğimiz şeylerin çıktısını alıyoruz demiştim. Mesela burada demiş ki düşük kaliteli görsel istemediğini parantez içerisinde belirtmiş. Yani bunun baskınlığı daha fazla. Normal kalite istememiş. Monokrom ve grayscale olan watermark istememiş. Yani resmin şöyle göstereyim. Ben bir tane çıktı almıştım. Çıktıyı da burada kaydettim. Bakın. Bunda watermark var mesela. Bunda da yazılar var. Watermark yok ama yazılar var. Bu da çok istediğim gibi sonuç vermedi ve en son alabildiğim sonuç bu. Tabii yine düşük görselli ama bunu upscale ederek daha kaliteli bir hale getirebiliriz. Bakın. Ellerde genel bir sorun var. Yapay zekanın genel sıkıntısı bunu düzgün eller eklentileriyle ya da burada belirterek, mesela hands'i kesin belirtmiştir. Bakın, mutated hands, bad hands, 3 el, 3 ayak. Yani negatifte bunların hepsini siz ayarlayacaksınız. Çıktıyı alırken yan sayfada şunu göstereyim. PNG info diye bir bölüm var. Bıraktığınızda bakın, bu burada benim girdiğim prompt ve negatif prompt, sampling step, kullandığım sampling, yani şurası sampling method, CFG scale, CD dedim ya her seferinde farklı veriyor diye. Fotoğrafın boyutu ve kullandığı model. Bu tür şeyleri görüyoruz.
Burada fotoğrafın çıktısı, text to image'in çıktısı, image to image'in çıktısı, extra image'in çıktısı, kayıt olduğu klasörleri ayarlayabilirsiniz. Çok ellemenizi önermem. Olduğu gibi bırakın ve bu şekilde alışın. Yani başka da şu an aklıma bir şey gelmiyor. Geldiğinde tekrardan videoyu başlatırım. Güzel bir çıktı alacağız gibi duruyor. Evet, çıktıyı aldık. Çok net bir görsel değil. Gözlerde falan bozulmalar var. Bunları tekrar tekrar kurcalayarak yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim bir render almam yaklaşık 20 dakika falan sürdü. Bunu indirelim. Bunu kaydedelim. İndiremiyorum. Neyse, şu şekilde tutup da bir yere atabilirim. Hemen PNG Info'dan göstereyim. Prompt bu. Negatif prompt bu. Step 30. Burada tüm ayarlarını görebilirsiniz. Bugünlük video bu kadar. Aklıma başka bir şey gelmedi.